Selamlar, ben Yusuf. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Büyülü Yıkım modunda maçlar oynayacağız. Destem bu şekilde. Evrim olarak Elektro Ejderha ile avcı tercih ettim. Dart Goblin'le bunu da seçebilirim koçbaşını ama vazgeçtim. Atak olarak koçbaşı artı mini pekka güzel olabilir. Defansta da Dart Goblin'e evrimli artı zaten tam bir bitirim. O zaman hadi videoya geçelim. İlk rakibimiz geldi. Stompo adlı arkadaş. Bol şans diyelim. Ve en arkadan Süper Cadı'yla çıkalım. Süper Cadı'yı ben gerçekten yani güzel bir kart zaten. Hem domuzcuk çıkarıyor, yarasa çıkarıyor, iskelet çıkarıyor. Benim gerçekten yani sevdiğim bir süper kart yani. Dart Goblin orada boşa gitti, evet. İyi olmadı. Dönüşünde bunları avcıyla aslında kesebiliriz. Şöyle prenses ölsün diye bir sonra bir tane avcı atsak da yaşar mı? Çok güzel. Devamında kuleye vurmayacak ama olsun. Devamında aslında tersten bir koçbaşıyla çıkabiliriz. Ama yani adamın iksiri kesinlikle var. Bir yandan koçbaşıyla çıkalım tersten. Bakalım cevabı neymiş koçbaşına. Mega şövalye. Yani rakip tam bir neyse. Yine bunu tutabiliriz. Mini Pekka Art Dart Goblin'e rahat tutabiliriz. Hatta sadece Mini Pekka ile tutabiliriz. Şöyle zıplamayacak şekilde atıyorum bunu. O muhtemelen yeterli olacaktır. Çok güzel. Tabii ki ölecek orada. Şöyle bir geriden çıkalım Dart Goblin'le. Üfürükçüyle. Bunu acaba bırakacak mı yoksa hasar yemeye tabii ki göz yummayacak. Onun biraz canını indirse. Neyse, şöyle süper cadı. O onu kesecek sonuçta. Kule de yardım ediyor. Dönüşünde elektro ejderle mi çıksak diyorum. Elektro ejderha artı bir de süper cadının önüne koçbaşı atamadım önüne ama olsun. Şu an çok sağlam giriyoruz gerçekten. Tabi onlara mega şövalye gelecek mi? Çok güzel. İksir yetmedi. O kasıkla yaptığı için. İyi oyun diyelim hocam ya. Bırak buradan. Geleyim uçtaça da. Tabii ki oynayacak. Aslında biz burada adam antiyiz. Adam mega şövalyesinde mini pekkamız falan var. Şimdi savunmaya yatalım tabii ki. Diğer taç oynamayacağım. Zaten kulemizin canı azalmamış bile. O yüzden burada en mantıklı savunmaya yatmak. Önüne mega şövalye, evet tabii ki ezber hamleler bunlar gerçi de. Neyse, şuraya elektro ejderha orayı muhtemelen bitirecektir. Yap şovunu. Mini Pekka bir tane olsa iyiydi gerçi de. O atlasın, hiç sorun değil gerçekten yani. Sorun çıkarmayacak bize. Öfke artı çarpmayla keselim onları. İyi oynadı hocam ya. Hatta sana tersten bir atak da yapacağım.
Bunu tutarsa hatta buradan sağ tarafa bırakıp direkt oynayabiliriz. Zaten oraya muhtemelen savunamayacak. Yine de şuraya evrimli avcıyı bırakalım. İyi oynadı hocam ya. Bu adam emojiyi atacağım ya. Adam mega şövalye oynuyor gerçekten. Çok benim için gerçekten rahat bir maç oldu. Kulemizi yani orada verip daha devamında gidebilirdim 3 taca ama yapmayı tercih etmedim. Karşıya Garip isimli bir arkadaş geldi. Flamalarında mega şövalye var. Bol şans diyelim. Şimdi arkadan bir neyse. Avcı onu zıplamasa iyiydi ama. İskeletleri yetişir mi? Biz orada avcıyı kaç kötü kullandık. Olsun, hala yarı canına gitmedi halde. Ama onu desteklemeyeceğim tabii ki. Bunu acaba uzaktan dartla mı kestik yoksa elektro ejderhayla mı? Aslında onu bir şey atmaya... Bunu sadece bir çarpma atsak yeterli olacaktır. Daha fazla iksir harcasım gelmedi ona. Zaten ölmüş bitmiş. Bunun hemen ana kule aktivasyonu. Şöyle koç başına atarsak ana kuleyi açıyor herhalde. Çok güzel. Şöyle üfürükçü atalım. Duruma göre dibine avcıyla gelebiliriz. Ama orada zaten var ya barbarlar, onu kesecekler tabii ki. Çok güzel. Kesin onu. Öyle yapmasaydınız iyiydi. Avcı yerinden çıkardım ama yani avcı orada bekleyenleri karşılamadı. Mecburen öfke attık orada. Şimdi köprüden bir haydut atarsa, evet tabii ki Elverem'le oynadıkları için özellik basmazsa mini Pekka onu kesecektir. Özellik basmadı, çok güzel. Adam daha bizim hiç atak yapmamıza izin vermedi. Aslında bir atağımızda bunu yakalayabilir miyiz? Şöyle bir süper cadı. Önüne koçbaşı, arkasına dart atabiliriz. Ne olur kule atlama. Neyse sorun yok. Tersten bir koçbaşı artı dart goblini yapsak. Dart goblinin okları vardı sanki. Bu arkadaş da mega şövalye oynuyormuş. Yapacak bir şey yok. Millet herkes şerefsiz olmuş. Bunu evrimli avcı tutarız ya. Zaten donduruyor ya. Sağda bu vurmasın ya. Evrimli avcı çok güzel kesti onu. Hatta bunu destekleyelim. Boss önüne geçme. Çok güzel. Onun tam kestim onu. Çok güzel. Ama vur artık kuleye. Yani gerçekten kuleye vurmamaya ant içmiş. Bir de onu orada. Dart Goblin biraz boşa attık ama. Eski yarı canlı indirse yeterli olacaktır. Kesti mi hatta? Kesti. Şimdi soldan gibi çıkıyor görünüp sağdan mı oynasak diye düşünüyorum da. Öyle yapalım ya.
Bir de önüne şunu attık mı? Ne olur iskeletleri gelsin. Buraya Mega Şövalye atarsa devamında onun için iyi olmayacak. Hemen buradan gelelim. Hemen buradan gelelim. Mini Pekka bunları tutmaya yeterli olmayabilir ama gerçekten. O kuleye varacak yani o şerefsiz. Atlama kuleye. Şerefsiz ucu ucuna atladı. Ama sağlığına gerçekten koçbaşı iyi mücadele vermiş. Buraya bir elektro ejderha dönsün evirimi. Maçta ilk kez mi atıyoruz galiba? Tersten bir koçbaşı. İstediği yerden oynayabilir. İksir yok mu zaten Mega Şövalye. Oradan girecek, hasar da verecek. Neyse. Evrimli cellatını tuttu orada. Mini Pekka'yla keselim onu da oradan. Buradan bir Dart Goblin şöyle atsak aslında. Sonra elimizde zaten evrimli elektro ejderha da geldi. Kuleye vurma ne olur. Vurdu şerefsiz. Neyse buradan bir evrimli elektro ejderha. Yine tersten oynayabiliriz aslında duruma göre. Şimdi şuradan bir avcı atalım ya. Uf, kuleye vurdu, çok güzel. Bir daha vurdum mu yapma. Kes onları haydi. Atlama onları ne olur. Tersten bir koçbaşı baskı olsun diye. Ama asıl tamamız tabii ki buradan olacak. Hadi bakalım. Bunu iyi oyundu hocam. Bunu tutamazsın zaten. İki defa çok güzel aldık gerçekten. Benim için çok rahat bir maçtı. Az zaten adam Mega Şövalye. Hatta buna bir de bunu atalım ya. Karşıya Eodardo adlı bir adam geldi. Flamalarında cadı var. Bu şans diyelim. Diyemedik. Şimdi şöyle bir buna cadı atalım ya. O sonra kuleye vuracak gelip görünmez olduğu için. Bunlar neydi bu şimdi? Aha, tek yemedi gerçekten. Canı daha fazlaymış sanırım normal cadıdan. O zaman bunu bir koruyalım hocam ya. Hatta şöyle bir çarpma atan mini pekka geldiği anda. Aa, kitlen kuleye haydi. Çok güzel. Efsane oldu bu. İyi oynadı hocam ya. Buradan zaten maçı alamaz bence. Da gerçi daha çok bir şey yapmadık ama. O adam tam neyse. Sağda şimdi prensi görmezden mi gelsek diyeceğim de. Şu an gerçekten çok sıkıntılı geliyor. Avcı hallet orayı ne olur. O kuleyi verdik. Savunmasını yapamayız oranın gerçekten. Bari yan kuleyi vermeyelim diye şuraya bir Dart Goblin. <sighs> Bu adamı yenilmek istemiyorum gerçekten. Çok fena geliyor. Sanırım maç gerçekten gidici. Buraya bir FK atsak tam kulenin canına biraz az vursa. Ulan sana yenilmeyeceğim. Bunu bir dakika atakta tekrardan yakalayabiliriz aslında. 2x geldiğinde cadı artı elektro ejderha artı koçbaşıyla hayatta bizi durduramaz bu.
Ya Raider adam atak yapmaya çok meyilli yani. Bak şerefsiz görüyorsun değil mi şerefsizi? Oğlum o kuleyi alsam bile ben sana 3 taç çekerim oğlum. Yavşak seni. Avcı da bıraktı vallahi gidiyor. Neyse. Ne yapalım. Aha sen onu da kaçırdın Dart Goblin'i değil mi? Senin işin bitti oğlum. Seni bitireceğim oğlum. Kaçışın yok. Bu maç sana vermeyeceğim oğlum yani. Kaçarın yok yani. Ne yaparsan ben maçı alacağım. Kendime inanıyorum gerçekten. Ama git onu kes, senden başka bir şey istemiyorum derken yine o yavşağı attı da kesti onu gerçekten çok güzel. Bunu aslında tutarız ya. Şöyle bir elektro ne olur gitmesin. Ulan senin gibi köpeğe yenilirsem var ya kendime yakıştıramayacağım ya. Neyse. Çok fena geliyor gerçekten. Vurmazsa hiç sorun yok. Çok güzel. Dönüşünde hatta koç başına hak ettik gerçekten. Hatta hadi bakalım bunu tut sıkıyorsa. Çok güzel geldik. Çok güzel geldik. Haydi girin oradan. Haydi. Kafiri domalttık mı? Bir de şerefsiz de daha elit barbarlar da varmış. Ha daha durmayız oradan. Gir haydi. İşte bu. Ben dedim oğlum ben iksir golemciye 3 taç çekerim. İksir golemciye acımam. 3 taçı gördün mü? Çekerim iksir golemciye. Bir de herifte elektro elit barbarlar da var. Adını unuttum yanlışlıkla. Ya adam öyle böyle imrenmedim gerçekten. Adam oynadı bir desteğe bakın Allah için. Elit barbar, iksir golemi, yıldırım. Yani bu adam zaten ne olur şu ilişkide ne olur korunun ya. Evet arkadaşlar son maçımıza geçiyoruz. Karşımıza Rema adlı bir arkadaş geldi. Bol şans diyelim. Şöyle teşekkürler ederim. Şurada bir kalp atalım. Şimdi direkt onu attığına göre burada bunu tutarız aslında ya. Çok güzel. Ona bir şey atmaya gerek yok zaten. Onu da Dark Goblin canını indirecektir. Bir de ona vurdu. Onunla ana kule açalım ya. Bir de buraya bir avcı. Çok güzel savunma yaptık hocam. O yine vurdu o. Kahpe. Neyse sorun yok zaten vurduğu 100 bir şey. Onlar da kuleye sağlam vuracak aslında sağdaki barbarlar. Bunun vurmasına müsaade edebiliriz. Bir vuruştan zarar gelmez. Ana kulemiz açık zaten de ikinciyi zorla vurdu. Bu görev nereden geliyor? Soldan bir süper cidle çıkalım.
Arkasına elektro ejderha atabilirim derken bu iyi olmadı hocam ya. Neyse, sorun yok. Şöyle elektro ejderha. Artı bir uzaktan taraması için bir bunu atsak. Hatta şöyle bir öfke atalım. Da çok kötü oynadık orada ya. Sanırım bu maçı verdik. Bu maçta nazar boncuğu olsun diyelim. Avcı yönünü değiştirmese gerçekten hala orada bir şeyler yapabiliriz ama yani avcı çok fena durumda. Evet, neyse, iyi oyun diyelim bari. Rakibi salalım mı güzelce 3 taş alsın. Ya, yani bu maçı zaten buradan alamazdık. Adam da bravo dedi. Hatta bu adama öpücük atalım. Yani en azından rakip saygılı bir rakipti. Bizi yalıyor gerçi ama. Neyse. Evet arkadaşlar. Biz destemiz bu şekildeydi. Siz isterseniz burada avcı yerim yerine bunu kullanabilirsiniz. Veya Dart Goblin şeklinde. Ama ben yani böyle kullanmayı tercih ediyorum. Ama siz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Desteği etkinlikle tavsiye ediyorum yani. Defansı iyi, atağı iyi. O yüzden destek kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.